Herkese merhabalar, Simurg Astrid'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz canlarım. Bir önceki videom, o ekslerle döndüren videomuzda birçok kişi videoyu izledikten sonra ekslere ya eklemiş, ya story atmış, ya yazmış. Yani şifa olduk. Eğer sen bu videoya yeni denk geliyorsan, ben eksim için istiyorum diyorsan bir önceki videoya git. Çünkü bu video storylere baktın, hoşlandın, yazıştığın, yeni yeni bir şeyler oluşmaya başladığın, fingirdeştiğin ya da fingirdeşmek istediğin, arkadaşınla mı bir şeyler hissetmeye başladığın ya da olur mu bundan dediğin o kişi için bu video. <laughs> Okey? Durumu siz anladınız. Durum acil. <laughs> Haydi. Çayını kahveni al. Ben bir yudum aldım. Bol köpüklüydü. Ben de şöyle senin için bir yudum alıyorum. Bakalım. Eğer olursa, bak. Eğer seninle o olursa sana karşı ne düşünür? Sen bir adım atarsan, görüşürsen, karşılaşırsan ya da yazışıyorsunuz, neler düşünüyor senin hakkında? Bilinçaltında sana dair neleri var? Hangi duygular var ya da neler olacak? Hem şu anki durum hem yakın olası gelecekte olan bir durum. Yani sizler onunla neler yaşayacaksınız? O aklınızdaki kişiyle. Bakın kalbinizde demiyorum. Aklınızdaki kişiyle neler yaşayacaksınız? İlişkisi olanları kabul etmiyoruz. Eksleri kabul etmiyoruz. Aklınıza biri düşmüş olabilir. İşte storylere baktığınız, hafif hafif yazıştığınız, fingirdeştiğiniz ya da arkadaşınız normal ama siz bir şeyler hissetmeye başladığınız kişiler, özellikle belirtiyorum. Altını çizdim. Konu mevzu artık sizde. Ha ben hala ex mi diyorsun? Bir önceki videoya dön. Haydi bakalım. Şimdi ben zamansız zamana niyet alıyorum. Sen bu videoyu dinlediğinde ne zaman dinliyor? O zaman geçerli. Kimler için geçerli olsun arkadaşlar? Tabii ki de bu alma verme dengesi bizim hayatımızda çok önemli. Zaten bunu başaramadığımız için ilişkilerimiz tıkanıyor ya da bitiyor. Ya çok vericisiniz ya çok alıcısınız ama dengede olduğu zaman her şey daha güzel oluyor. Biliyorsunuz. Bunun için ne yapmam gerekiyor Simurg dersen? Abonelik bedava bize. Abone ol. Bedava bakım. Ondan sonra enerjiye dahil olmak için zaten beğenmen farz olmuş. Daha çabuk olmasını istiyorsanız onun baş harfini mühürle. Tek diyeceğim bu. Haydi bakalım. Onun ismini 3 kez söyle. Şu anda bu videoyu dinleyen, zamansız zamanı niyet aldığım kişilerin, o aklındaki kişiler, onlara dair neler düşünüyor ya da neler düşünecek?
Kartlarım bana en doğru bir şekilde yol göster, ışık ol. Bir seçim yapmam gerekse bu sadece seninle mutlu olmayı seçmek olacak. Aa. Artık bu insan belki de bir seçim yapmak istiyor. Hayatına yön vermek istiyor ve mutlu olmak istiyor. Çünkü ne diyor biliyor musun? Seninle ilgili gerçekleştirmeyi düşündüğüm bazı planlarım var. Acaba ne? Ne düşünüyor? <laughs> Ne planlıyorsun? <laughs> Gazozuma ilaç mı atacaksın? <laughs> Ama bir gelgiti var. Bak bunun hayatında bir gelgit de yaşıyor. Sakın yara bandı olmayın. Birçoğunuz şimdi kolektif ya, yara bantlık bir durum söz konusu olabilir. Çünkü bizim buradaki kart ben artık sevdiğim kişiye adaletli olmak istiyorum diyor. Diyor. Ama son kartı alıp kabul edelim. Son kart olacak karttır her zaman. Tüm kalbimle söylüyorum, seni çok seviyorum. Bu olur abi. <laughs> Olur abi. <laughs> Olur kanka, pampa, ruhtaşlarım, bu olur. Sadece yara bantlılık yapmayın. Birazcık yine de bunu göstermesi için, çünkü ne var? Çok bir zaman var. Bir aşama kaydedeceksiniz. Yine onun ismini 3 kez söyleyin. Bakalım sizin hakkınızda ne düşünüyor ya da ne düşünecek bundan sonra? Oo, korktuğum için kaçıyorum her şeyden. Biraz sıcak, biraz soğuk davranabilir. Bir anlamlandıramadığınız durumlar olabilir ama bu seni çok özlüyor. Seninle yazışmayı özlüyor, seninle konuşmayı özlüyor. Özlüyor ya da özleyecek. O kaçan var ya sizden pıt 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 kaçan. Zamanla zaten ne diyordu? Seni tüm kalbimle çok seviyorum diyecek ve seni çok özlüyorum diyecek. Bir kart daha alalım mı? Büyü bozulmasını istemiyorum ama alalım bakalım. <gasps> Oh my God. Diyor ki, dur şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ha. Bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmeyecek. Aldık, kabul ettik. Yürüyün arkadaşlar. Bilinçaltı müthiş oldu ya da olacak. Oldu ya da olacak. <laughs> Korkmayın, ben destekliyorum. En kötü. Aa, destekliyorum'a bakar mısınız? Aşıklar kartı.
Oh my God. Bu ruh alev ikiziniz olabilir mi? Bir ruh alev ikizliliği var. Ay bunu buraya koyalım mı? Mühürleyelim burada. Bundan aşk olur ama yine de katalım. Ay ama bir daha çıkarsa kesinlikle sevgili oluyorsunuz. Kesinlikle. Eksi meksi onu bunu unutuyorsunuz. Tamam mı? Haydi bakalım. O düşündüğünüz, fingirdeştiğiniz, acaba olur dediğiniz o aklınızdaki kişinin 3 kez ismini söyleyin. Zamansız zamana ben niyet alıyorum. Herkesin en yakın olası gelecekti. Bu ilişki ne olur, nereye gider, sevgili olur musunuz? Bomba geldi soru. Birden geldi. Birden olacak her şey. Çünkü o size birden adım atacak. Birden gelişecek. Hızlı gelişiyor. Hızlı olacak. Siz çok duygusalsınız. Siz biraz naz yapacaksınız. Bak o size böyle yürüyecek. Siz böyle naz yapacaksınız. Naz yapmalısınız. Hemen dönme. Tamam mı? Naz yapmalısın. Ay seni çok çekici buluyor. Aa, bak yeni olunca ne güzel oluyor değil mi arkadaşlar? Öbürü için uğraşıyoruz, uğraşıyoruz, uğraşıyoruz. Böyle yeni, taze, kıpır kıpır enerjilerle senden etkileniyor. Aa, para onlusu. Yani seninle mutluluk planlıyor. Ay bunu çok çekmeyelim. Biz buralarda mühürleyelim bunları. Ay bu koşa koşa gelecek çünkü senden çok etkileniyor. Sen ona çok duygusal geliyorsun, çok naif geliyorsun, çok hoş geliyorsun, çok anaç geliyorsun. Ve seninle ilgili ateş enerjilerinde geliyor ama ya. Neden ateş? Niye bu kadar tutkulu? Acaba Koç'taki retrodan dolayı mı? Evet sana çekiliyorum, seni istiyorum, seninle mutlu bir şeyler. Hatta öyle bir hızlı enerjilerle ki yüzük bile takmak istiyorum diyen enerjilerde. Ay bu senin yeni başlangıcın. Ay kesinlikle başlıyorsunuz. Bir ilişki başlangıcı olacak. Peki nasıl gelişecek diyelim? Bir başlangıç var. Evet sana çekiliyor. Hatta seninle hayaller kuruyor. Biz seninle I love you baby oluruz diyor. Tutkulu. Biraz yalan dolan maskelere dikkat edin ama bu nasıl bir ilişki olacak? Siz onu kandırabilirsiniz. Siz onu sanki böyle tüm tecrübelerinizle ilerleyeceksiniz. Ben bunu sizde hissediyorum ve ikiz alev bağlantılı var. Biraz tartışmalı olacak bu başlangıçlar. Biraz atışmalı. Ama bu atışmanın dozajı bir oyun gibi düşünün. Siz belki ona zarf atacaksınız. O da size zarf atabilir. Bakalım ne olacak?
Ya ne yaparsanız yapın ektiklerinizi biçeceksiniz. Diyeceksiniz ki ay ben bu zamana kadar geçmişimde ne kadar kavgalar etmişim, ne kadar ihanetlere, yalanlara uğramışım. Allah'ım neler çekmişim ben. Bu komple ya her şeyi unutturacak bir insan. Arkadaşlar siz bunda var ya tüm sanatınızı konuşturun. Çünkü feci şekilde sizi düşünecek. Yani adımları biraz böyle sizi korkularınızdan dolayı tatmin etmeyebilir. Ama mistik bir güç var. Yani aranızda mistik bir güç olacak. Sanki o aslansa tatlım, sen de terbiyecisi olacaksın onun. Müthiş bir bağ var. Ama bakın ikilemler var. Bir yol, yani bir yol düşünecek. Bu yol ne? Bu yol ne olacak? Yani bu yol aşk mı, sevgi mi, evlilik mi? Ne yol olacak? Ne yol olacak? Söyle bana. Diyor ki bir kez ümitsizlikleriniz var. Bir kez şu korkularınızı bir kenara atın. Yine aynı şey olur demeyin. Çünkü o da öyle. Siz çok temkinli olacaksınız ve çok böyle kararlı. Bakın geçmişi bırakın. Biraz daha asil, biraz daha kendini bilen, biraz daha özgüveninizi kullanın. Çünkü özgüveniniz yok bu konuda. Çünkü çok kırıklıklarınız var. Siz hemen olmaz diye atıyorsunuz. Bak kararsız kalmayacaksınız. Özgüveniniz olacak. Ayrılıklarınızı, geçmişinizi alın, çöp atın. Bunu yaparsan sen bu kişiyle ne yaşarsın diyorum. Çünkü sende sorun var. Onda yok, o gelirim diyor. Allah'ına kadar, ama sende çok soru işaretleri var. O da yaşandığın kötü tecrübelerden. Evet, ezan arası. Kahveleri için. Mübarek bir insan gibi geliyor bana. Çünkü canlarım, siz çok yaralısınız. Artık kırılmak, üzülmek istemiyorsunuz gibi geliyor. Acaba bu da mı yalan söylüyor? Acaba bu da beni kandırır gibi şeyleriniz var. Ama duygularınız da yoğun. Çünkü olur mu da diye düşünüyorsunuz. Korkularınızla duygularınız arasında kalan kişi sizsiniz. O değil. Bu sefer sizi fırçalayacağım. Ay dua mı edeceğiz? Ne yapacağız? Ritüellere mi başlayacağız? <laughs> Biliyorsunuz akrep dolunayı var arkadaşlar. Akrep dolunayı sezgiler, takıntılar, işte acabalar, geçmişin yontması olduğu için belki bu enerjiler şu anda var ya, bir de retro var. Lütfen temiz sayfayla gidin. Bak şimdi bu temiz sayfayla ne olacak diye sorduğumda Evrenin bir enerjisi, belki dua etmeniz gerekiyor, belki arınmanız gerekiyor, belki meditasyon yapmanız gerekiyor bu konuyla ilgili. Ay, merak ettim. Çatlıyorsunuz değil mi? Ay ezan okunuyor, balıklar görüyorum. Bakar mısınız? Balıklar var burada ezan okunurken. Acaba hepiniz bakım mı yaptıracaksınız? Ne yapacaksınız? Hı? Bakım mı yaptıracaksınız? Ne yapacaksınız böyle? Paracıklar, kısmetler, nasipler. Evet, biz arkadaşlar eğer düşündüğünüz bir insan varsa bir kez kendimize korkularımızla, geçmişimizle ona davranmayalım. Tecrübelerini al ama korkularını yansıtma. Çünkü gördüğüm kadarıyla siz çok üzülmüşsünüz. Çok yarım kalmışsınız. Hep mücadele etmişsiniz. Yorgunsunuz. Çok yorgun. Bunları bırakırsak, yani şimdi bakacağımız ezandan sonra Simurg, deneyimlerimle gideceğim ama korkularımla değil. Evet, bir takım oyunlarım olacak denemek için ama kırmadan dökmeden. Korktuğunuzu, geçmiş travmalarınızı ona yaşatmayın. Olgunluğunuzla ilerleyin. Yani değil ki ben bugüne kadar evet şunları şunları yaşadım, kırıldım, döküldüm, mahvoldum, parçalandım. Acaba bu da öyle diyorsunuz ki diyorsanız bunu yapmayın. Evet, bu duracak bir tarafınızda. Kolay değil ama bunu onda kullanmayın. Bu enerji ona aktarmayın. Tamam mı canlar? Çünkü burada sanki iş bizde bitiyor gibi. Yani sizde bitiyor gibi. Onda değil, sizde. Çünkü onun enerjisi kıpır kıpır. Seni istiyor, senden hoşlanıyor, seninle ilerlemek istiyor. Ama sen cam kırıklarınla durdusun. Vallahi şunu söyleyeyim, bu ezan da şifa olsun hayatınıza. Ezan bir şifadır arkadaşlar. Der ki dinleyen için bir dur, sakinleş, ruhunu dinlendir.
Ezanla şifalandırıyoruz. Biz bu korkuları, bu geçmişteki hatalarımızı yapmayarak deneyimlerimizle ilerlersek, bu travmalarımızı onunla yansıtmazsak aranızda ne yaşanır? Bir başlangıç. Bak, geçmişi bırakırsan ileriye gideceksin. İleriye gideceksin. Hayatına denge gelecek. Çünkü tecrübe de var. Dengeli gideceksin buna karşı. Oo, ho, ho. Müthiş bir çekim. Son kart. Ya aldık, kabul ettik, öyle olduk. Bu tuttuğun insan, eğer sen travmalarını onda yaşatmazsan, yepyeni bir başlangıç, denge, harika, müthiş. Hani derler ya, öyle birisi ki geçmişinin üstüne çizgi çekecek. Fırtınalar bitiyor. Güneşli günler seni bekliyor onunla. Wow. Wow, wow, wow. <laughs> Haydi bakalım. Peki duygular ne olacak? Duyguları ne olacak? Bakalım sana karşı duyguları ne ya da ne olacak? Uyum ve denge. Çok uyumlu olacaksınız. Dengi dengine. Şu anda bak sen çok böyle umutsuzsun, tamam mı? Birazcık da pişmanlıkların da var. Bak bunları bırak. Bırakırsan ne olacak? Şu keder eylemi bırakırsan ne olacak diyorum. Sakın kıskanma bu arada. Seni kıskanacak. Bak, geçmiş hatalarında kıskançlığın varsa, paylaşamamak varsa, hep bir hüzün, hep bir pişmanlığın varsa noktalarsan onunla aranda ne olur? Bir kez senin için mücadele eder. Sakın intikam olarak onu görme diyor. Sadakat ve güven olur. Belki başlarda sen şöyle düşünebilirsin. Bu beni kullanıyor mu? Bu benimle oynuyor mu? Ben işte geçmişteki ben bunu intikam için kullanayım mı? Sakın böyle düşünme. Eğer böyle düşünürsen onu kaybedersin. Ama dediğim gibi yara bandı değil ya da kıskandırmak için değil. Olursa sadakat, güven olur ve siz onunla bakın Çok güzel aşk yaşarsınız. Bu ilişki size bağlı. Bu ilişki size bağlı. Tamamen. Peki evren bu konuda ne söylüyor? Evren bu konuda bize ne uyarıyor? Ben sizden korktum açıkçası. <laughs> Ondan değil. Değişim hazır mısın? Hayatın değişecek onunla. Başka? Bununla ilgili bir adımını at. Korkma diyor. Değişmekten de korkma. Ne olur o adımla hayatına bolluk, bereket gelir. Başka ne olur diyorum. Sen tamamlanırsın, bütünleşirsin, ışık saçarsın. Bir şey söyleyeyim mi? Bu intikam, pişmanlık acaba eksiniz de dönebilir ha. Sakın ona sadakatsizlik yapmayın. Çünkü eksler dönüyor ya. Düşüncelerini bırak, kötü düşüncelerini bırak. Çünkü acayip bir ağır oluşacak. Kabuğunu kır. Sen bunda olması gerektiğin gibi ol. Travmaların değil, kendi iç sesin ol. Rüyalarına dikkat et. Ay bundan niye bu kadar çok çekmek istiyorum? Yüreğindeki şeyleri yap. Biraz diyor ki akışta kal. Yani onu çok şey yapma hemen. Dalma. Ve yüreğindekini güzel söyle. Üslubuna dikkat et. Bazen arkadaşlar bir kelime bin küfüre bedeldir. Tek bir kelime. Ya da onu üzmeye, kırmaya ya da onu sana çekmeye. Kelimelerin gücünü kullan diyor burada. Haydi bakalım. En sevdiğimiz kartlar bize onunla ilgili ne söyleyecek? Neler yaşantında ne söyleyecek? Bakın bu kartlar çok güzel. Bize ne söyleyeceksin? Hayatın en doğru kararı. O senin. Onu mu istiyorsun? Sevgili, evlenmek, zafer senin olacak. Bu kesin. Zaten başta da aşıklar kartı çıktı ya. Ya sevgi geliyor. Aranızdaki o ilişki düzeyi artacak. Sen onu istiyorsun. O benim diyorsun. O da bu sevgiyi sana verecek. Kalp kırıklıklarına dikkat et. Bak çok korkuların var. Yapma. Kırılmaktan çok korkuyorsun. Bak bu konuda senin için güzel bir adım. Bu kalp kırıklıklarını şifalandıracak o adım geliyor. Ve bu sana imkanı verecek de o. Ben sizden korkuyorum arkadaşlar. Vallahi bu sefer ilk kez böyle. Bak sihirbaz ayna diyor ki bir mucize olacak. Sen dengeni kur. Ayna ol. Hayatının sanki Böyle mucize gibi olacak ya. Sanki hani bir laf var ya. İyi ki gitmişler lafı. Her şey onun içinde lafı. Sanki öyle hissediyorum. Hayatına denge gelecek. Onunla hayatın dengeye kavuşacak. Seni takdir eden, seni beğenen, seni hoş gören bir insan olacak. Ve denge. Yin yang. Sizde ikiz alev bağlantısı olabilecek gibi hissediyorum. Yani başladı çıktı ya. Ay bu kart atıyor. Sakın kararsız kalma. Bak dengeni asla bunda bozmuyorsun, tamam mı? Eğer kararsız kalmazsan ne olur? Bolluk bereket bakın burada da var size. Peki sevgi olur mu ya? Ha, gelene bak, sevgi olur mu deyince. Romantik günlere hazır ol. Aldım, kabul ettim, öyle de oldu.